Şimdi de Bangkok'ta Chinatown'dayız.
Okay, let's go.
Burası e, Bangkok'un en kalabalık e, yerlerinden bir tanesi. Bir pazar alanı gibi düşünebilirsiniz burayı.
One hundred eighty baht.
Caddeler inanılmaz kalabalık ve sokak lezzetleriyle dolu. İnsanlar çok güler yüzlü. Gülücükler ülkesi gerçekten. Wow. Cadde çok ama çok uzun. Burası da öyle. Gezdikçe sizinle de paylaşacağım. İstiridye gördüm. İstiridye denemek istiyorum. Deneyebileceğim en masum şeylerden bir tanesi. Bir de burada bir meyve var. Çok ama çok kötü kokuyor ama dünyanın en büyük lezzeti diyorlar. Çok lezzetli. Bazı oteller o meyveyle sizi otele sokmuyorlar. Kokusu gerçekten çok kötü. Ee, ama yine de denemek istiyorum. Yedikten sonra kokusu kalmıyormuş çünkü. Ee, meyvenin adını hatırlayamadım. Durian gibi bir şeydi. Ben doğrusunu söyleyeceğim.
Okay, let's go.
Bir.
Dur, durian. Durian.
Durian meyvesi.
Durian. Ah, thank you. Kötü kokuyor. Çok kötü. Yeah.
Çok lezzetli.
Tadı muhteşem. Kokusu berbat.
Katılıyorum ama tadı gerçekten nasıl bu kadar güzel olabilir?
Muhteşem. Dur şöyle göstereyim. Berbat kokuyor. Hatta otellerde falan yasak bununla girmek. Ama muhteşem tadı.
Bir de dışını göstersene.
Kokusu evet berbat.
Kapunka.
Tadı ya böyle
Yağlı gibi.
yağlı gibi.
Ama çok lezzetli. İstanbul'a götürme şansımız olsaydı.
Tadı <laughs> kokudan bizi içeri alırlardı.
Götürürdüm valla.
Duydum. Hmm.